Zavallı Top.
Aa, ne güzel.
Dur, dahası da var. Benim için imzaladı da.
Ha?
Arkadaşım Yasin'e. İmza Trezeguet. Dokunmak ister misin?
Biraz da bununla oynayalım mı? Bir futbol yıldızıyla oynamış gibi oluruz.
Oo, peki. Ama imzalı yerine vurmamaya çalış, olur mu?
Yaşasın! Trezeguet'le oynayacağız. Trezeguet'le oynayacağız. Sen önce at, tamam mı? Dikkat dikkat! Yıldız futbolcumuzdan roket kadar hızlı bir şut izleyeceğiz. Ve Yasin Trezeguet!
Ah.
Evet, harika bir şut.
Oo.
Ha?
Kurbağalarım, ah hayır kurbağalarım. Ah çocuklar bana yardım edin, yakalayın şu kurbağaları.
Teknik bir arızadan dolayı yayınımızı kesmek zorundayız.
Bir sorunumuz var. Topumu hiçbir yerde bulamıyorum. Üzerinde benim ismim yazıyor. Ya öğretmen bulursa?
Sakin ol dostum, topunu ben sakladım.
Aa, iyi etmişsin, ver artık.
Veremem. Onu Momo'ya attım.
Kestane ağacına mı? Bayan Basir bu topu bulursa bir daha asla vermez Toto.
Merak etme Yasin, sana geri verecektir.
Sahi mi? Jonas'ın helikopterini unuttun mu? Geri vermedi. Ayrıca senin oyuncağını hatırla. Geri verdi mi? Hayır. Hepsini alıp depoya koydu ve bir daha da oradan çıkarmadı.
Bunu bir daha göremeyeceksin. Oyuncağın artık burada. Gizli mahzenimde kalacak. <laughs>
Topumun başına bir şey gelirse seninle konuşmam Toto.
Yasin, Toto, gelin şu kurbağaları yakalayın.
Geliyoruz Bayan Hollywood.
Aa, ben
Korkmayın arkadaşlar, kurbağa avcısı Jonas burada.
Öyle mi? Göreceğiz bakalım. 5 kurbağayı ilk yakalayan kazanır. Anlaştık mı?
Ya benim topum?
Endişelenme. Önce şu kurbağaları bir yakalayalım. Orada işte. Kaçıyor. Evet, bu bir. <laughs>
Ha?
Gel bakalım. Evet, şimdi iki oldu.
Kıpırdama, kıpırdama. Yakaladım. Buyurun Bayan Hollywood, 5 tane yakaladım. Hey, yaşasın, ben kazandım.
Toto çok ciddiyim. Biri topumu görüp almadan önce bir şeyler yap. Yoksa senin arkadaşlığımı bitiririm. Bir daha da konuşmam, anladın mı?
Ama saklayacak daha iyi bir yer bulmadan hiçbir şey yapamam ki. Tamam, bir şey buldum, gel benimle. Ah.
Ne yapıyorsun? Bir gören olacak.
Bana yardım et. Aa, bana montunu ver.
Veremem Toto. Bu mont halamın hediyesi.
Ver dedim sana. Ver şunu. Oo. Yaşasın, oldu işte. Tek ihtiyacımız senin montunmuş. <laughs> Oo, şuraya bakın. Ne olmuş böyle? Hepsi ağaca çıkmış.
Oo, askılık gibi olmuş.
Ceketimi oraya atanı bir bulursam onu ağaca bağlayacağım.
Şimdi cevap verin. Bayan Hollywood'un başına kim o topu fırlattı ve bu kıyafetlerin ağaçta ne işi var?
Belki uzaylıların işidir.
Susun! Tabii, ben nasıl düşünemedim. Bunların hepsini uzaylılar gelip yaptı.
Hayır, kurbağaları korumak için ben yaptım. Ağaçta kocaman bir saksağan vardı. Kurbağalara bakıyordu. Ben de onların üstüne kıyafet attım.
Saksağan mı dedin? Öyle mi?
Kocamandı, bu kadar. Hayır, bu kadar.
Kurbağalardan biri kayıp. Acaba saksan mı kaptı?
Madem öyle, biz de ağaç operatörünü buraya çağırıp şu kocaman saksağını bulmasını söyleyelim.
Ağaç operatörü mü?
Öyle dedi.
Hiç merak etmeyin. O topu atıp kurbağa kavanozunu düşüren öğrenciyi de bulacağım.
Öğretmenim, ağaç operatörü nedir?
Ağaçları budayan kişidir.
Yo, olamaz, hayır.
Pekala, şimdi spor salonuna lütfen sessizce gidin. Bayan Bastier sizi bekliyor. Kurbağa deneyi iptal oldu.
Ağacı kesmelerine izin veremeyiz. Yoksa Trezeguet'in topunu bulurlar.
Haklısın, onları durdurmak zorundayız.
Evet, herkes sıraya girsin.
Ağaç operatörü ağacımız Momo'yu keserse burası kurak bir çölden farksız olur. Bunun olmasını istemeyiz, öyle değil mi?
Haklısın. Hem yaprak koleksiyonumuzu da asla tamamlayamayız.
Evet, ben de düşen yapraklardan anneanneme tablo yapamam.
Ben de at kestanelerini boyayıp onlardan biblo yapamam.
Evet, hem ağacımız olmazsa biz neyin arkasına saklanacağız?
Yerine geç. Sıradaki.
Toto haklı. Burası çölden farksız olur.
Hadi Carol, sıra sende. Hadi acele et.
Yapamıyorum öğretmenim.
Peki ne yapacağız? Ağaç operatörüne mi saldıracağız? Geçen yıldan kalma at kestaneleri.
Çocuklar, orada konuşmayın.
Dedem gibi yapabiliriz. Bahçesinden yol geçirecekleri zaman protesto gösterisi düzenlemişti.
İşe yaramış mıydı?
Hayır, evinden taşındı ama denemeden asla bilemeyiz.
Ve ağacı kaybederiz.
Tabii Trezeguet'i de.
Jimnastik minderlerinden barikat yapabiliriz.
Biz de kantine gidip biraz yiyecek alalım. Uzun süre kalabiliriz.
Ben de slogan yazarım ama pankart lazım.
Merak etme, nerede bulacağımızı biliyorum.
Sahi mi? Nerede?
Personel odasında film perdesi olarak çarşaf kullanıyorlar.
Ben de geliyorum.
Birimiz hepimiz.
Hepimiz Momo için.
Momo, ortalığı karıştıracağına buraya gel de tırman.
Öğretmenim, burada Momo diye biri yok. Güzel oldu.
Fakat bu da ne? Aşağı gidiyor. Hay aksi, biri tutsun şunu.
Pankartını getirdik Albert.
Bu slogan ne istediğimizi anlatıyor değil mi?
Evet, harika. Ağacımıza dokunmayın, Momo'ya dokunmayın. Ağacımıza dokunmayın, Momo'ya dokunmayın.
Toto, bütün bunlar ne demek oluyor?
Momo'yu koruyoruz.
Momo da kim? Yeni öğrenci mi?
Hayır efendim, Momo bu güzel ağacımıza vermiş olduğumuz isim.
Lütfen sakin olun çocuklar. Momo tehlikede değil. Sadece uzayan dalları budanacak. Bizim saç kestirdiğimiz gibi.
Dedem de böyle söyleyerek beni berbere götürmüştü ama çıktığımda başımda hiç saç kalmamıştı.
Benim de. Berber saçımı öyle çok kesmişti ki aynı gün üşütüp hasta olmuştum.
Aynı şey bana da oldu. Berber saçımı o kadar fazla kesti ki aylarca şapkayla dolaştım.
Hayır. Aa, Toto, Bayan Bastier geliyor, acele et.
Gözlerime inanamıyorum. Toto, ne yapıyorsun orada?
Toto, çabuk in aşağı. Çabuk dedim.
Ama öğretmenim kazağımı alıyordum. Biraz üşüdüm de.
Evet öğretmenim, ben de çok üşüyorum. Montumu giymek
Benimkini dağıt.
Tabii Jonas. Yakala.
Ha, sağ ol.
Arkadaşlar yakalayın.
Durun, ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Yeter, durun artık. Bayan Bastier, lütfen siz de bir şeyler yapın.
Teşekkür ederim Toto.
Teşekkür ederim. Benim göremiyorum.
Ya eyvah.
Sabrımı taşırdınız artık. Bunu kafama kim attı?
Sağ ol Toto. Sen gerçek bir dostsun.
Bayan Steampod, lütfen öğrencileri toplayın.
Bayan Hollywood, Bayan Hollywood, kayıp kurbağanızı buldum.
Toto, doğruca odama gelmeni istiyorum. Başım fena halde dertte.
O kadar üzgünüm ki benim yüzümden de oldu. Topumu kurbağa kavanozuna atmasaydım arkadaşım Toto da onu buraya saklamayacaktı.
Ne oldu Toto? Ne ceza verdiler?
Ne oldu?
Bir şey
Öğretmen ne dedi? Ceza verdiler mi sana? Anlatsana hadi.
Aynı cümleyi 1000 kere yazmak zorundayım. Öğretmenimin izni olmadan ağaca çıkmayacağım ve arkadaşlarımın kıyafetlerini bahçedeki ağaçlara fırlatmayacağım. Aa, bu ne kötü bir cezadır.
Yarısını ben yazarım, hiç üzülme. <laughs> Sen gerçek bir kahramansın. Başardın, topumu kurtardın.
Diğer yarısını da ben yazarım çünkü çok cesurdun.
Diğer yarısını da ben yazarım çünkü hiçbir şeyden geri kalmak istemem.